Ülkemiz deprem kuşağında yer alan ve yaşadığı depremlerden ders çıkarma konusunda başarısız olan bir ülkedir. Özellikle bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşanan Marmara bölgesinde ve çevre illerde etkisini gösteren depremde büyük can ve mal kayıpları yaşandı. Yaşadığımız acı tecrübelerden sonra afet uygulama ve araştırma merkezleri üzerine kuruluşlar açıldı. Karşılaşılan felaketlere yönelik nitelikli personel ihtiyacını karşılamak için sivil savunma ve itfaiyecilik disiplini ortaya çıktı. Sivil savunma ve itfaiyecilik, yaşanan felaket durumlarında arama, kurtarma, koruma ve anında müdahalede bulunabilecek elemanların yetişmesini sağlamaktadır. Sivil savunma ve itfaiyecilik programı ile amaçlanan felaketlerin yaşandığı durumlarda profesyonel olarak cevaplar verebilen gelişmiş ülkelerin standartlarına ulaşmaktır. Felaketlerin ne zaman ve nerede yaşanacağı bilinmediği için felaket durumuna her an hazır ve cevap verebilecek sivil savunma ve itfaiyecilik elemanlarının yetişmesi amaçlanmaktadır. Sivil Savunma ve İtfaiyecilik Bölümü, itfaiyecilik mesleği alanında fiziki yeterliliğe sahip olan, yangın önlemede kullanılan önlemleri çalıştırabilme yeteneğine sahip olan ve becerilerini gösterebilen kişilerin yetişmesini sağlamaktadır. Sivil Savunma ve İtfaiyecilik Bölümü, itfaiyecilik mesleği alanında kullanılan araç ve malzemelerin hakkında bilgi sahibi olan ekipmanların operasyonlarda kullanım şekillerini öğreten bir eğitim anlayışı sunmaktadır. Sivil Savunma ve İtfaiyecilik Bölümü ülkemizin birçok üniversitesinde yer alır. Öğretim dili Türkçedir. Ön lisans derecesine sahip olduğu için eğitim süresi iki yıl, yani dört yarı yıldan oluşmaktadır. Sivil Savunma ve İtfaiyecilik Bölümü iş imkanları arasında Acil Durum Müdürlükleri, Sivil Savunma Arama Kurtarma Birlik Müdürlükleri ve belediyelere bağlı itfaiye teşkilatlarında çalışmak yer alır.